Elif'in Mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle kıyır kıyır harika lezzetiyle fındıklı şerbetli tatlı tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. Tencereye iki su bardağı şekeri alalım. Üzerine iki buçuk su bardağı su ve bir dilim limonu suyunu sıkarak içine atalım. Şerbetimizi ocağa alalım. Şeker eriyene kadar ara ara karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra kısığa yakın orta ateşte on beş dakika kaynatalım. Daha sonra şerbetimizi ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Tatlımızın hamuru için yoğurma kabının içerisine yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını alalım. Üzerine bir adet yumurta, bir paket vanilya, klasik su bardağı ile bir su bardağından bir parmak eksik irmik ekleyelim. İlk etapta bir su bardağı un ekledim. bir paket kabartma tozu ve bir yemek kaşığı elma veya üzüm sirkesi ekleyip hamurumuzu yoğuralım. Ununu azar azar ilave ederek yoğuralım. Ben toplamda bir buçuk su bardağı un ekledim. Yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Bu aşamada üzerine bir su bardağı iri çekilmiş fındık ekledim. Sizler fındık miktarını azaltabilir veya ceviz, badem de kullanabilirsiniz. Fındık karışana kadar yoğurmaya devam edelim. Videoda da gördüğünüz gibi yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Sadece karışana kadar yoğurmamız yeterli, çok fazla yoğurmayalım. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi hamurdan bir parça kopartarak tezgahın üzerinde silindir şeklinde yuvarlayalım. Ve üzerine hafifçe bastıralım. Daha sonra yaklaşık bir buçuk iki parmak genişliğinde keselim. Sonra kestiğimiz her bir parçanın üzerine videoda gördüğünüz gibi bıçakla kesikler atalım.
Hazırladığımız tatlılarımızı büyük boy dikdörtgen borcamın içerisine hafif aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Ben hamur yağlı olduğu için borcamı yağlamadım. Daha sonra yüz yetmiş beş yüz seksen derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana kadar yaklaşık yarım saat pişmeye bırakalım. Yarım saatin sonunda pişen tatlılarımızı fırından aldım. İlk sıcağının çıkması için beş dakika kadar bekletelim. Daha sonra soğuk şerbeti üzerine gezdirerek dökelim. Şerbetini tamamen çekene kadar bir iki saat kadar bekletelim. Ve şerbetini çeken tatlımızın üzerini ben toz fıstıkla süsledim. Harika lezzetiyle tatlımız servis için hazır. Tadan herkesin çok beğendiği, kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir tatlı oldu. Eminim ki sizler de denediğinizde sizler ve sevdikleriniz de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz.